Selam herkes, ben vales, merhaba arkadaşlar. Yanın elemanıma en iyi kazanıyorsa da hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim. Bugün sizlerle bir video daha çekiyoruz arkadaşlar. Evet, yine Minecraft videosu. Neden su içiyorsun diye soracaksınız. Çünkü mantar su içen kızlara bayılır arkadaşlar. Evet, her zaman kullanabileceğimiz bir taktik daha. Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama yaratıcı mod üretebileceğiz. Evet. Ben, ben niye mantarın içinde doğdum? Lan neden mantarın içindeyim? Hayır, buna hiç gerek yok, ben çıkabilirim. Ve her zaman yine odun kırarak başlıyoruz. Çünkü mantar odun kıran erkeklere bayılır. Her şey mantarlar için. Evet, on tane odun oldu yeterli ve şimdi çalışma masası yaparak başlayalım. Ve arkadaşlar, baktığım istatistiklere göre kanalımızı izleyenlerin çoğu kanalımıza abone değilmiş. O yüzden aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bedava çünkü, ve ileride paralı olacakmış, öyle duydum bir YouTuber'dan. Ve şimdi taş kazalım, taş aletler yapalım kendimize. Kendime sadece yaratıcı mod üretmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ve yaratıcı mod üretmek için bize altın lazım. kırk tane altın toplayıp yaratıcı modu açacağız. Ondan sonra ürettiğimiz şeyle her on, her kırk altında on saniye boyunca yaratıcı modda kalabileceğiz. Sadece on saniye kalabileceğiz. O yüzden seçeceğimiz eşyaları dikkatli seçmeliyiz. Ama bu kadar taş yeterli. Şimdi kendimize bir taş aletler yapmaya başlayalım. Taş kazma, balta, kürek. İki tane kılıç yaptım. <gasps> Hayır! Taşlarım boş etti ve kılıç kullanmayacağım bile. Ama olsun, çünkü zaten bu oyunda yaratıcı modumuz olacak. Ve o sayede bir sürü şey elde edebileceğim zaten. Şimdi şu ağacı da kıralım. Ağaçları her zaman tepeden kırın arkadaşlar. Ben size taktik olsun. <coughs> Arkadaşlar ölüyorum. Ne olur like atın çünkü her like'tan bir tane kazanırım ve kazandığım paralarla kendime ilaç alacağım. Lan inek tek yemedi. Ben inek adam buraya gelin çünkü bana deriniz lazım. Denizde kendime kitap yapacağım. Şimdi altın için aşağıdan altın arayabiliriz ama daha mantıklı bir şekilde Nether'a... Lan köy buldum. Bu Melih'in Amerika köyü mü yoksa? Bilmiyorum ama bakacağım. Lan orada niye herkes toplanmış? Bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. Lan, lan burası Amerika mı? Melih siz misiniz? Sen Melih misin? Melih Amerika'ya gittin mi? Hayır, bu Melih değil. Ve arkadaşlar hep bir on yedi sunucusunu soruyorsunuz. Açacağız. Uğraşıyoruz. Yarın veya sonraki gün ilk bölüm videosu gelecek. Ve sunucuda dokuz kişi falan oynayacak. Ya da on kişi bilmiyorum. Ama oynayacak. Bana güvenebilirsiniz. Lan domuzlar. Ha, Iron Golem'e de öldürelim. Selam bay demir adam. Gel buraya. Evet, bana asla vuramayacaksın ve ben de seni öldüreceğim. Haha. Seni öldürmek çok kolay. Çünkü ben çok iyiyim. Acaba tek atar mıyım? Şu an kesin tek atacağım. Atamaz. Arkadaşlar öldüm. At, lan adamın umrunda bile değilmişim ki. Aa geliyor geliyor geliyor. Gel gel hadi gel. Şu an, şu an tek vuruş. Değilmiş, öldürmüşüm. Evet, öldürdüm onu. Ve üç tane, bu kez dört tane demir geldi. Tam dört demirle kendime bir tane kazma yapacağım. Çünkü evet, mantar bayılıyor. Ee, selam horoz. Sen horozdan hem seni öldüreceğim. Çünkü beni horozdan hemen niye arkadaş olarak olduğunu inanırım ki beni kandırmaya çalıştın. Öl lan domuz.
Yatak lazım. Gece oluyor. Uyumamız lazım. Ve hemen nether etmemiz lazım. İşte kazma yapmak yerine kova yapıp nether edip ondan da altın kasıp kendime şey yapabilirdim ama bunu yapmadım. Lan kalkın lan, ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsunuz lan siz? Ben yatacağım buraya. İyi geceler arkadaşlar. Sen yemek yemem lazım. Tamam şimdi. Saman balyaları, evet evet evet, bedava yemek toplayacağım kendime. Ve arkadaşlar ikinci bir tepki kanalı açtım. Yarın belki oraya video atamayacağım. Çünkü bugün gerçekten çok işim vardı ve yoruldum. Ama orada her gün video gelecek. O yüzden orada abone olup videoları izlemeyi unutmayın. Şimdi madene kendime demir bulmam lazım. Lan çok hızlı demir bulduk. Arkadaşlar burada bugün biraz boğazım ağrıyor. O yüzden biraz zor konuşuyorum. Hasta oldum galiba. Gerçekten hasta oldum. Zaten hastaydım ama şu an daha da hasta oldum. Siz madeni daha iyi görün diye kendime Night Vision vereceğim. Evet, bu hileli arkadaşlar. Sizin daha iyi görmeniz için sadece. Lan nereye geldim ben? Çok özel bir yerdeyim galiba. Lan ne oluyor? Lan Batuşların ülkesi. Öyle sadece normal bir nehirmiş. Burada sadece özel bir yer sanmıştım ama değil. Şimdi aşağı doğru kazacağım. Çünkü mağara bulmam lazım. Aşağı kazıyorum. Büyük ihtimalle lava düşeceğim. Hayır, lava düşemem. Lava düşersem çok kötü olur. Lan mağaralar nerede? Lan az saman balyası topladım. Saman, saman balyaları toplamayı unuttum. Ama umarım şurada bir yerde mağara bulacağım. Çünkü hissediyorum. Hislerim bana öyle söylüyor. Lan biraz da demir buldum. Lan kömür de buldum. Çünkü onları pişirebilmek için. Tam bu kadar kömür yeterli. Bir yaratıcı modu için her şeyi alacağım. Her şeyi istiyorum. Elmas istiyorum. Netherite bile istiyorum. Aslında on bir tane demir yeterli bile. Oyunu bu, oyunu bu kez bayağı hızlı bitirmek istiyorum. Çünkü yaratıcı mod üretebiliyorum. Lan geri çıkacağım. Of, yoruldum ya. Durun, burada su olan bir yer vardı. Orayı bulmam lazım. Çünkü evet, şeker kamışı için. Yaratıcı mod üretmem için de bir tane bana şeker kamışı lazım. Kağıt, kitap lazım. Sonrasında yaratıcı kitap üretebileceğim. Tam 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 şimdi. Selam bayatlar. Tavuk eti yer misiniz? Evet. Lan yemez misin? Lan niye tavuk eti yemiyorsun? Öl lan öl. Ee, şimdi bana bir lav gölü lazım. Ve önce bunları pişirmem lazım. O yüzden kendime bir fırın yapacağım. Tamam, fırın yaptım. Şimdi kömür ve demiri pişiriyorum. Tüyler de işime yarayabilir ama hayır hayır hayır. Sadece bana altın lazım. Başka hiçbir şey lazım değil. Evet evet evet, yeteri kadar demir pişmiş. Ben biraz saman balyası kendime biraz ekmek yapacağım. Tam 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 yaratıcı mod üretene kadar fakir bir şekilde yaşayacağız. Ama en azından yaşamış olacağız. Sen kova yapıyorum kendime. Ondan sonra bunu da alıyorum. O demirleri alsam mı acaba? Hayır, onlara ihtiyacım yok. Hemen bir lav gölü bulmam lazım. Oyunu hızlı bitireceğim bu kez. Lan lan portal buldum. Portal buldum. Direkt kolay bir şekilde nether'a gidebilirim sanırım. Lan burada hiç şey yok ama işte şey. O verimlilik be, verimlilik dört çapa mı? Daha iyi ne olabilirdi ki? Verimlilik dört çapadan değil mi? Daha hızlı şey çapa basıyor. Ölün lan. Ama küre kürek gerçekten çok hızlı. İki kere daha vursam kırılacak. Altın şeyler çok çabuk kırılıyor maalesef ki. Neyse, altın uçlar işime yarar. Lan buzdağları buldum. Efsane, acaba orada neler vardır? Bir gün oralarda gideceğim. Minecraft bir Survival'da çok güzel şeyler yapacağım.
Her gün Minecraft'ı bitirmekten azıcık sıkıl... Lan Bay Kaplumbağa adam bu sen misin? Bay Kaplumbağa adam ve ailesi, tam onları rahatsız etmeyeceğim. Yok evet. Evet arkadaşlar lav gölü buldum. Sen ne bu kumlar düşmeden kazmam lazım. Düşmeden. Tam buraya hiç düşmedi değil mi? Umarım. Umarım buraya hiç düşmemiştir. Tam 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 şimdi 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 şimdi. Tam blok, su. Ondan sonra buraya da kazıyoruz. Ondan sonra bam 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 bam. Tamam şuradan akıtıyoruz. Oh lan su su su. Hah. Sonra bir, iki, oraya koymayacağım. üç, dört, bam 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 ve bam. Evet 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 evet. Portalımız hazır. Ve çakmam da var. Bedavaya bulmuştum bu çakmağı. Oyunu çok hızlı bitiriyorum bu sefer. Evet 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 evet. Nether'a geldik. Lan çok portal biraz tehlikeli bir yerde. Hayır ya, doğduğum yerde nasıl piglinler olabiliyor? Kalkanım da yok. Ama bana saldırmıyor musunuz? Çünkü altın giyiyorum. Evet ben sizin arkadaşınızım. Salaklar. Bana birazcık altın lazım sadece. Lan altın giyiyorum dedim lan sana. Beni dolandırmaya çalıştı. İhanet etmeye çalıştı. Nasıl ya? Yaratıcı mod alabildiğim bir şeyde, bir videoda direkt Fortress'ın yanında mı doğuyorum ben gerçekten? Ben hem, hem çok şanslı hem de çok şanssız bir insanım gerçekten bakın. Lan hemen altın kazmam lazım. Acaba kitap yapabiliyor muyum? Sugarcane'lere bakmadım kaç tane özlem yeterli mi diye. Onların arkadaşlar birazcık altın kazmam lazım. Sadece altın. Ve sonrasında video çok eğlenceli olacak. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Lan portalı kaybettim. Hayır hayır hayır, benden uzak durun. Bunlar beni öldürür onlar çünkü gerçekten çok güçlü. Azıcık da altın ihtiyacım var ve sonra işim bitecek arkadaşlar. Lan her yerde bunlar var. Yoksa aynı yere geri mi döndüm lan? Bilmiyorum ama her yerde onların olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Evet evet evet, altın buldum birazcık daha. Oh lan oyunu alt attım. Aa, onu da aşağı atmışım. Dedim ne oluyor, oyunu alt attım. Elim çarptı. Hayır arkamdan. Hayır. Buraya geri dönüp eşyalarımı almam lazım ve bu yatakta uyandım. Lan portal burada bir yerlerde olması lazımdı. Lan ne yapıyorsunuz lan siz? Golem umarım bana saldırmazsın. Tamam tamam tamam, biraz daha yemek aç, yemeğim var. Az önce başka bir köyden daha içtim. Şurada hemen uyumam lazım. Kalk lan yataktan. Hayır hayır onu yapma, onu yapma işte. Tam uzak dur benden. Hayır onu yapma işte. Lan ne yapıyorsun lan sen? Orada Piglin'in arkamdan vuracağını tahmin etmem gerekirdi. Iron Golem'i kesecektim ama kesmeyeceğim. Şurada bir yerde olması lazım eşyalarımın. Lan çöz o. Aha piramit buldum, piramit buldum. Sonra hemen piramite bakıp sonra geri döneceğim. Belki piramitte bir sürü altın bulurum ve gitmem gerek bile kalmaz. Lan bütün piglinler hepinizi öldüreceğim. Yaratıcı moda gidince Nether'a su dökeceğim. Ben dökemeyeceğim ama olsun. Bir saniye bir saniye bir saniye, tapınakta şimdi. Bütün T N T'leri çalacağım. Barut işime yaramaz. Kum işime yaramaz. İp de işime yaramaz. Altın işime yarar yarar. Ama sadece beş tane mi altın var? Neyse olsun, sadakat işime çok yarar. Lan ben zaten saman balyası varmış. Altıma niye saman balyası koymadım düşerken? Neyse arkadaşlar Nether'a hemen geri dönüyoruz. Evet evet eşyalarımın hepsini geri alacağım.
Bittiniz lan piglinler. Tam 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 eşyalarım şimdi nerede acaba? Lan burada bir yerde mi öldüm yoksa? Hayır burası değil. Biraz ilerlemiştim ve uzaklaşmıştım buralardan. Ve şu tarafa doğru gittiğimi hatırlıyorum en son. Her yerde eşyalarım olduğunu düşünmeye başladım. Acaba eşyalarım burada mı? Lan beni öldüren bu muydu yoksa? Uzak dur lan benden, bana bakmıyorsun bile. Yüzüme bak lan, yüzüme bak. Ha, eşyalarım nerede acaba? Arkadaşlar eşyalarımı bulamıyorum. Ama olsun, ben de yeni altınları kazabilirim. Zaten beş tane var üzerimde. Olsun olsun olsun. Eğer bu videoda yaratıcı mod üretemeseydim videoyu iptal etmiştim. Ama zaten sonsuz eşyam olacak. Lan uzak dur lan benden. Kaçış kaçış kaçış, ultra kaçış planı. Altıma bunu da görmediniz. Altıma onu koymadım da görmediniz.
Ne yapayım?
Hayır hayır uzak dur lan. Domuza bak. Ben buradan gidiyorum. Tavandaki altınları kazayım ben. Ya beni bırak, beni bırak. Gel lan. Bana vuramadı bile. Tamam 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 birazcık da altın buldum. Beni bırakın artık. Beni rahat bırakın. Tam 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 yeteri kadar altın topluyorum. Az kaldı. Hayır az falan kalmadı. Hala çok var. Ama olsun, bulacağım bir gün. Ah bunu da yaptığımı görmediniz. La, lan oradan nasıl geldin sen? Hayır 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 hayır. Yeter lan, burada ne, ne kadar aksiyonlar yaşıyorum, haberiniz var mı sizin? Hayır hayır hayır. Lan uzak dur benden. Salak domuz. Gel lan buraya. Baban nerede lan senin? Ha, kaçarsın öyle. Bir tane vurunca kaçıyor hemen. Gel lan. Hayır hayır hayır. Ha, ne oldu lan, ne oldu? Buradan gitmem lazım hemen arkadaşlar. Az önce buradan düşmüş olabilirim. Hayır buradan düşmemişim. Hadi o zaman altıma saman balyozu, saman balyozu. Yine koyamadım. Çünkü erken basmaya başlıyorum. Evet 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 altın altın altın. Oğlum orada bir sürü altın var. Ama orada onlar da var. O ve çocuğu. Oğlum burada bir sürü altın var. Eğer bunları öldürebilirsem efsane olur. Gel lan arkadan saldırı. Babam bana karşı koyamadı bile. Seni bağışlayacağım. Sen iyi bir çocuk olacaksan eğer seni bağışlayabilirim. Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Lan Berk Muhammed izleyici toplantısı. Uzak dur lan. Evet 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 evet. Şimdi yeteri kadar altınım oldu. Lan ama kitabım yok. Olsun, hemen geri dünyaya dönebilirim. Tam kırk dört tane altınım oldu. Şu an yeteri kadar altınım var. Kendimize sonunda yaratıcı mod üretebileceğiz arkadaşlar. Ve yaratıcı moddan arkadaş alacağım kendime. Umarım bir arkadaşım olur. Evet evet hadi arkadaşlar geri dünya, gerçek dünyaya dönelim. Lan burada ne olmuş böyle? Burada her yer lav olmuş. Ha, şaka yaptım aslında, ben yapmıştım. Kaktüse oturmamı ister misiniz? Hayır, ben oturmayacağım. Gece olmuş burada ama benim yatağım var. Evet, iyi geceler arkadaşlar. Tam şimdi şu şeker kamışlarını alacağım. Hayır creeper, git git git. Evet tam hiçbir şey olmadı. Onu kandırdım. Ama şimdi bana daha fazla şeker kamışı lazım. dokuz tane yeterli. Şimdi tek ihtiyacım olan şey bir deri ve sonrasında yaratıcı mod üretebileceğiz. Lan attan da deri çıkıyor değil mi? Atları kandırmam lazım. Atlar barut yemeye bayılır. Evet atlar gelin. Yer misin? Evet zaten her halükarda patlayacaksın. Hadi bana e, deri vermedi. Sen ver. Bari bak senin derin siyahmış. Sen deri veri gibi duruyorsun. Evet sana bineyim. Evet sana bineyim hadi. Seni binerken öldüreceğim. Olmadı. Lan gel sana bineceğim.
Oh evet, deri aldım. Ve arkadaşlar şimdi izleyin. Bakın şunlarla kağıt yapıyorum. Ne oluyor lan, ne oluyor? Ne oluyor lan, ne oluyor? Dandik bir paketten zombi mi? Bunu şimdi kağıt yapıyorum. Ondan sonra deri nerede lan? Hah, deri kitap. Ve sonrasında bunlardan kendime dört tane altın bloğu yapıyorum. Bunları köşeye koyuyorum. Ortaya kitap koyuyorum. Ve bilgi kitabı, sonsuz bilgi beni kreatif moda içirecek. Geçtiğim gibi kendime daha fazla altın almam gerekiyor. Ve bu da sonsuz kreatif mod demek olacak. Tamam, evet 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 şimdi biraz elmas aldım. Kitap, oh kitap da aldım, işi bitecek. Tam artık oyunu dolandırdım arkadaşlar. Sonsuz kreatif mod yapabilirim kendime. Beni bir saniye geçirse bile istediğim her şeyi alabilirim ama on saniye boyunca kreatif moda geçebiliyorum. Bu da sonsuz bilgi demek. Tamam, şimdi bir kere daha geçeceğim. Hatta durun, kendime elmas set yapayım. Çünkü sonuçta bu elmasları boşuna almadım. Oyunun buradan sonra çok eğlenceli olacak ve hemen bitireceğim oyunu. Tamam, bir elmas set aldım. Evet, sen altın artık sana ihtiyacım yok. Tamam şimdi kendime elmas aletler de yapacağım. Çünkü neden yapamıyorum? Çünkü eşyalarım var. Yapabilirim. İstediğim kadar yapabilirim. Elmas kılıç kullanmayacak olsam bile yapacağım. Tamam, aletlerimi de yaptım. Şimdi, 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 şimdi kendime bir tane daha, bir tane daha yaratıcı, kendime bir tane daha yaratıcı mod üreteceğim arkadaşlar. Kez daha kreatif geçeceğiz ve sonra kendime ne alsam acaba? Bakın elmasım var. Netherite, netherite. Lan netherite set de alabilirim ki ben direkt böyle. Tamam. Çapa bile alacağım. Lan hepsi silindi ama. Hayır hayır hayır, hayır. Yapmayacağım, yapmayacağım. Yapmayacağım, hayır yapmayacağım. Çünkü bunları gir direkt gireyim. Tamam, kaskı alacağım sadece. Tamam, çünkü üzerimde iki tane demir varmış. Onları görmedim. Kendime bir demirci masası yapabilirim ve sonra netherite'lar ile kendimi set yapabilirim. Bunu da netherite yapacağım. Bunu da yapacağım. Bunu da yapacağım. Bunu da yapacağım. Beş, tamam şimdi netherite setimiz oldu. Şimdi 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 bir kez daha üreteceğim. Tamam, şimdi kendime altın elma alacağım. Ondan sonra ondan sonra kendime ne alacaktım? Altın bloğu alayım biraz daha. Ondan sonra düşünüyorum. Kendime üçlü mızrak alacağım bir tane. Tamam, üçlü mızrağım var artık. Bana bakın. Evet. Tamam, şimdi eşyalarımı yere koyabilmem lazım. Buraya koymayı seçiyorum eşyalarımı. Ve istediğim kadar altın elma yiyebilirim artık. Şimdi bir kez daha üreteceğim creative mod. Bir kere yaptıktan sonra çok kolay oluyor. Şimdi kendime keskinlik beş. Bir sürü keskinlik beş. Verimlilik beş. Tamam, bir sürü verimlilik beş. Ör, kendime örs alamadım. Tamam, şu an bunlar güzel ama. Bunları da şuraya koyacağım. Şimdi bir tane daha yaratıcı mod üreteceğim. İstediğim her şeyi alabiliyorum. Tamam, şimdi örs. Tamam, örs. Tecrübe iksiri. İstediğim kadar tecrübe iksirim de var ve eşyalarıma büyü basacağım. Tamam, kazmam verimlilik beş olsun. Baltam verimlilik beş olsun. Sonra baltam keskinlik beş olsun. on üç vuruyor. Bu da keskinlik. İhtiyacım yok aslında kılıca. Ama onu da yapacağım. Yani çünkü yapabiliyorum. O da keskinlik beş olsun. Verimlilik yok mu başka? Tam tam tam. Küreğim verimlilik beş olsun. Tam artık daha hiçbir şeye ihtiyacım kalmadı. Hayır, sadece tam koruma basacağım bir setime. Bir sene sadak, sadakat kitabı vardı. O buna mı basılıyor?
Evet. Şimdi mızrak bana geri mi gelecek atınca? Evet. Thor oldum arkadaşlar, bana bakın. Lan bir daha geri gelecek mi acaba? Çok uzattım. Evet geliyor. Hadi hadi hadi, onu havada tutmam lazım. Tuttum. Tamam şimdi. Ve bunu oyunda kendim bulmuştum. Sen bunu keskinlik basabiliyor muyum acaba? Hayır basamıyorum. Tamam olsun. Tamam şimdi bir kere daha bunu üreteceğim ve kendime koruma seti yapacağım. Ondan sonra her şey bitiyor sanırım. on saniye game mode gerçekten iyi bir süreymiş. İstediğim her şeyi alabiliyorum. Şimdi koruma beş, koruma koruma, atkı değil normal koruma. dört tam koruma dört koruma dört. Tüy düşü. Tam tüy düşüşünü aldım. Evet. Kendime koruma dört bir set yapabilirim artık. Lan botlarım nerede? Arkadaşlar botlarım... Bir şey oldu botlarıma. Evet, o yüzden fazladan burada bot bırakmıştım kendime. Çünkü botlarımın silineceğini ben tahmin etmiştim. Ama kendime yeni netherite bir bot yaptım. Şimdi buna da keskinlik değil koruma basıyorum. Tüy düşüşü basıyorum. Tamam bu da tamam. Ve bu da tamam. Ve son kez, bunu son kez yapacağım. Tamam bunu koyuyoruz. Ortaya kitap koyuyoruz ve tamam. Güç. Güç kitabı. Sonra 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 girdap istiyorum. Ve su kovası istiyorum bir sürü. Tamam bunlar bana yeter. Lan botlarım geri geldi ve kopyalandı. Yayın yok diyeceksiniz. O kadar da beleşçi değilim arkadaşlar. Yayı kendim yapacağım. Ne yayı ters yaptım? Yayı ters yapmaktan asla bıkmıyorum. Tamam şimdi şimdi şimdi. Burası kırılacak artık. Arkadaşlar ok almayı unuttum. Tamam buna girdapta basarız. Basamıyor muyum sadakatla girdap aynı anda? Tamam o zaman so- gerçekten son kez yapıyorum. Biliyorum siz de sıkıldınız artık. Koyuyorum. Lan alamadım. Elitra elitra. Lan elitrayı alamadım. Olsun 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 sıkıntı değil. Tam girdap bastım bu sefer. Artık mızrak fırlatamıyorum. Tam şimdi son kez kendime bir kanat alacağım. Elitra alacağım. Koruma da alacağım. Tam koruma dört. Bu kadar bana yeter. Daha hiçbir şey istemiyorum fazla olarak. Koruma. Elitra koruma basamıyor muyum? Ama basabilmem gerekiyor. Neyse tam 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 sadece kanat giyeceğim o zaman. Şimdi End'i bulabiliriz. Hayır tabii ki de End'i bulmayacağız. End'i inşa edeceğiz. Evet arkadaşlar bir şey almayı unuttum. Bunu almayı unuttum. Bundan, bundan ve bundan. Tamam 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 tamam. Şimdi oyunu bitireceğiz. Tamam. bir, iki, üç, bir. Lan git. iki, üç, dört, beş, bir, üç, iki. Tamam yaptım şimdi. Bunları bam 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 bam. Ve sonunda kendi şeyim var. Yatağım da burada olduğu için artık ölsem bile burada doğacağım. Evet arkadaşlar hadi gidelim ve ejderhayı öldürelim. Ve yanıma crafting table alacağım. Elmasa ihtiyacım yok. Lan verimlilik var ama çok yavaş kazıyor. Üşendim. Blok çıkarmaya üşendim. Evet. Şimdi şimdi şimdi. Bakın mızrağım var ve mızrakla bunları kırabilirim herhalde. Hayır yetişmedi. Geri gel geri.
Sen mızrak beni kaçırsa ne olur? O beni buluyor bir şekilde. Ejderi mızrakla mı öldürürüz? Lan mızrağı atmak zormuş. Ok gibi değil. Gerçekten ok gibi değil. Şöyle o zaman. Evet. Evet, onu da patlattım. Ama durun durun, aklıma bir şey geldi. Ejderhayı neden yaratıcı modda öldürmüyorum? Bir süre yaratıcı da olacağım. Uç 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 uç. Bunu patlat. bir iki üç dört dört beş. Lan hayır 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 hayır. Hayır. Evet. Durun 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 durun. Bir daha üreteceğim. Çünkü neden? Çünkü yaratıcı mod üretebiliyorum. Lan çalışma masam nerede? Ha şimdi bir iki üç dört. Etrafını sar. Ondan sonra ortasında bir tane kitap. Tam şimdi uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Bu. Hayır yetişmedi. Tam bu. Başka kaldı mı? Şu kaldı şu kaldı. Bir de şunu vursam sonra suyu koymuşum ama vuramamışım. Tamam o zaman. Bam. Çok iyi hareket değil miydi arkadaşlar? Evet, çünkü ben muhteşemim. Şimdi son olarak bunu da patlatacağım ve bitecek. Evet. Şimdi istediğim kadar altın elma yiyebilirim bile. Evet ejderha buraya gel. Sana mızrak atacağım. Lan vurdum ejderhaya ama hiç vurmuyor. Vuruyor vuruyor vuruyor. Lan mızrağım gitti. Hayır boşluğa düşmesin. Beni bırak. Arkadaşlar mızrağım geri gelmedi. Boşluğa düştü. Hayır. Arkadaşlar kahretsin. Mızrağım gitti. Mızraksız yapamıyorum. Olsun, hadi bunu öldürelim. Ejderha seni artık her gün öldürmekten bıktım. Yeter. Lan bırak beni bırak. Nerede sana Enderman? Ha ben uçabiliyorum. Evet ben uçmayı unuttum. Ben uçabiliyorum. İstem creative mod bile yapabiliyorum. Evet senin yanına uçup seni öldüreceğim. Sana çarpacağım da. Çünkü neden? Çünkü çarpabiliyorum. Lan kuleye düşmüşüm. Biraz daha uçalım. Tamam şimdi aşağı mı iniyorsun demek? Ama ben altıma su kovası koyuyorum bir saattir. Ama şöyle bir şey var ki ben uçabiliyormuşum zaten. Lan dur. O kaç vuruyorum? Lan kaç vuruyorum? Nerede? Ha. Niye bug'a giriyor? Kılıçtan mı çok vurur acaba? Lan hayır uçtum. Neyse ben uçabiliyorum zaten. Evet ejderha öleceksin. Kanatları çıkarıyorum ki oyun zorlaşsın. Benim kanada ihtiyacım yok arkadaşlar. Gel lan buraya, neredesin? Evet ejderha al bunu. Ejderha al bunu. Geleceği o kadar tahmin edemedim. Ama bunu yedi, yemedi. Bunu yedi. Evet bunu da yedi. Sonra bunu da yedi. Tam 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 şimdi şimdi şimdi. Bunu koyuyorum. Bunu alıyorum. Kendimi havaya atıyorum. Lan ne oluyor? Hayır seni bu kadar basit bir şekilde öldürmeyeceğim. Bak sana havai fişek atıyorum çünkü bak havai fişek. <laughs> Anladın mı? Evet ejderha hoşuna ettiğini biliyorum. Evet bay ejderha, şimdi ölüm zamanın geldi. Seni öldürmek için buradan uçmanı bekledim. Şimdi seni öldüreceğim. Neredesin neredesin? Lan ölmedi, bir canı kaldı. Efsane hareket yapmıştım. Bunu kabul etmiyorum. Evet şimdi daha efsane yapacağım. Seni yumrukla öldüreceğim. Seni yumrukla öldüreceğim. Yumrukla öldüreceğim. Hayır hayır hayır.
Yumrukla öldürme denemeleri. Seni yumrukla öldüreceğim, yumrukla öldüreceğim.
A few moments later.
Seni yumrukla öldüreceğim. Evet, tek denemede. Arkadaşlar bunu tek denemede yaptım. Çünkü ben muhteşemim. Oyun gerçekten hem kolay hem de şey oldu. Altın topladıktan sonra gerçekten kolay oldu. Lan X bir şeyleri bana verin. Yumurta. Lan. Neyse arkadaşlar, bir videomu daha beğendiyseniz teşekkür ederim. Beğenmişsinizdir. Daha fazla video beğenmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gerçekten çok yorgundum bugün. O yüzden video birazcık şey olmuş olabilir. Şey işte siz anladınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi, çok iyi bakın. Bay bay.